Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fren balatası hakkında bilgi vereceğim. Hadi hemen başlayalım. Fren balatası fiyatları ne kadardır? Fren balatası fiyat seçenekleri 1500 TL civarındadır. Fren balatası ömrü kaç yıldır? Fren balatası ömrü 3 ila 5 yıldır. Fren balatası nedir? Fren balatası araçların tekerleklerini temas ederek hareketi yavaşlatan ve durduran önemli bir fren sistemi parçasıdır. Fren balatası değişimi nasıl yapılır? Fren balatası değişimi uzmanlık gerektiren bir işlem olduğu için genellikle bir otomobil servisinde yapılır. Ancak birçok kişi bunu kendisi de yapabilir. Alttaki yöntemleri izleyerek siz de yapabilirsiniz. 1. Arabanızı düzgün yere park edin. El frenini iyice çekin. Aracın altına kriko yerleştirin. 2. Tekerlekleri sökün. 3. Eski balataları çıkarmak için bağlantıları sökün. Sonra eski fren balatalarını çıkarın. Yeni balataları çıkardığınız şekilde yerine takın. 5. Balataların montajını yapın ve araçta test edin. Sonra lastikleri takın ve işlemi tamamlayın. Fren balatası bittiği nasıl anlaşılır? Fren balatasının bittiği frenlerde yavaşlama varsa ve eskisi gibi iyi tutmuyorsa kendini belli eder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.